DÜZCESPOR yeni bir transfer yaptı. Tüm Düzce heyecanlı yeni transferleri bekliyor. Arkadaşımız hayırlı olsun. Sayın Başkan, konuyla ilgili hem arkadaşı tanımak anlamında sizden bilgi almak isteriz.
Şimdi öncelikle Düzcespor'a hayırlı olsun. Oğuzhan kardeşimiz geçen seneki oynadığı kulüpte bizim araştırmalarımıza göre bütün maçlarda görev almış. Bizim de o bölgede ihtiyacımız vardı. Cüneyt Yılmaz abimizin bonservis bedelsiz. Zaten kulüp kayyuma devrolduğunda, yani belediye ve valilik üzerinden kayyuma devrolduğunda sözü vardı bize vermiş olduğu. Her konuda yardımcı olacağız. Sizi yarı yolda bırakmayacağız. Elimizden ne geliyorsa yapacağız diye. Allah razı olsun. Bonservis bedelsiz. Tam da böyle ihtiyacımız olan bölgeye aradığımız kriterlerde kardeşimizi, yani tabiri caizse cuk diye oturdu diyelim. İnşallah hayırlı olur. Düzcespor'a hayırlı olsun.
İnşallah. Cüneyt Başkan'a da teşekkür ederiz. Tamamen Düzcespor'a bonservis maliyeti yok anladığımız kadarıyla.
Evet, bonservis maliyeti yok. Sıfır.
Peki başkanım, nereden geldi futbolcu?
Menemen Spor'da geçen dönem Menemen Spor'da oynamış. 33 maç mı oynamıştı?
37.
37 maçın 37'sinde oynamış. Hocamıza danıştık. Bütün futbolcularımızı alırken hocamızın kararı doğrultusunda alıyoruz. <coughs> Orta bölgede Sedat Cengiz'in yanına tam böyle ihtiyacı olan bölgeye aradığımız bir adam nasip tam denk geldi işte. Cüneyt abimize de teşekkür ediyoruz. Kardeşimize de teşekkür ediyoruz. Bizi hiç yormadı bu konuda. Allah izin verirse şimdi imzalarımızı atacağız. Kulübümüze hayırlı olsun.
Peki başkanım, bundan sonraki transfer daha gelecek mi?
Bir veya iki transferimiz daha olabilir. Zaten takımımız bugün Bolu'da kampa başladı.
Oldu, evet. Evet.
Bir hafta orada Necip Çarıkçı'nın otelinde, Hilton'da kamp yapacak. Oradan da bugünkü görüşmelerden sonra akabinde Topuk'a çıkacak kamp için. Oradan bütün kamp programını bitirip direkt maç için Uşak'a geçilecek. Şu anda hocamızın istekleri doğrultusunda bütün takımın iskeleti kuruldu. Bütün topçuların transferleri yapıldı. Bugün lisansları çıkacak inşallah. Şimdi imzaları attıktan sonra Oğuzhan kardeşimizi de hemen kampa dahil edeceğiz. Bir veya iki topçu daha hocanın direktifleri doğrultusunda, ihtiyaçları doğrultusunda tekrar takıma kazandırabiliriz. Ama şu anda takımın bütün bölgelerinde yedekli şekilde bütün öğrenciler, futbolcular hazır. Zaten altyapıdan 12 topçu U19'dan geçen sene final oynayan takımımız gayet iyi bir takımdı. Oradan çıkarttığımız 12 kişinin antrenmanlarda işte hoca denemelerini yaptı.
Bölgelere göre, ihtiyacı olan bölgelere göre antrenmanlarda inceledi, topçuları izledi. Oradan da 6 topçu A takıma dahil edildi. Şu an takımda hiçbir sıkıntı yok. Kamp konusunda ve mevcut konusunda. Bugün de lisanslar çıktığı takdirde işte yolumuza dolu dizgin devam ediyoruz Allah'ın izniyle.
Peki başkanım, stadın son durumunu öğrenebilir miyiz?
Stadın son durumu, TFF yetkilileri geldi, incelemeleri yaptı. Bizim buradaki valilik koordinatörlüğü toplantısında işte bizim kendi il koordinasyonundaki kontroller de yapıldı. İşte itfaiyeydi, sağlıktı, zabıtaydı, onun güvenlik açısından onlardan da geçti. TFF yetkilileri özellikle teşekkür ettiler. Stadın çok güzel olduğunu, statta ikincilik maçları değil, gerekirse birincilik maçlarının bile oynatılacağını söylediler. Stadımız otoparkıyla işte şu anda her şeyle hazır. Yani bir maç oynamaya her şeyle hazır. Bitmiş durumda yani.
Evet. Bir de başkanım son olarak tabii ki Düzce'de şu anda sahanın buraya taşınmasıyla tabii ki taraftarların buraya nasıl geleceği bir endişesi var.
Evet. Evet.
Peki bununla ilgili olarak hafta sonları araç kalkmayı düşündürüyor musunuz buradan?
Şimdi orada belediye başkanımızın şöyle bir sözü var. Hani onu keşke kendi ağzından şey yapsaydı. 5-6 maç burada hem Anıt Park'tan hem de Düzcespor'un eski maçlarını oynadığı stadın oradan 5-6 maç buraya bedava seyirciyi biz taşıyacağız.
Evet.
O zaman Düzce bir müjde de var şu anda.
Evet, yani taşıma 5-6 maç büyük bir ihtimalle bedava olacak. Ondan sonra zaten yavaş yavaş insanlar alışır.
Evet, aynen.
Stadında o ambiyansı oluştuktan sonra ondan sonra bakılır duruma göre.
Peki
O Bakan Bey'in inisiyatifinde olan bir şey.
başkanım, kombine satışı olacak mı bu sene?
Evet, şimdi onların da hazırlığına başlıyoruz. Kombinelerin hangi tribünden ne kadar vereceğimizin hesaplarını, kitaplarını bu sabah itibariyle yaptık. Basıma gönderdik. 750-750 ana tribünden, aynı şekilde 500'de şeyden yapacağız büyük bir ihtimalle. O sayılar değişebilir. Onları tam söylemeyelim. Maraton tribününden. Kale arkası zaten belli. Kartları basıp hemen satışlara başlayacağız.
Peki başkanım son olarak da stadın içine, çevresinde acaba reklam panoları alınacak mı?
Evet. Onunla da ilgili geçen sene <clears throat> tabii oradan da büyük gelir bekliyoruz.
Hem Düzcespor'a da bir gelir anlamında.
Geçen seneki stadın içindeki reklam veren firmalarla tekrar bir görüşme sağlayacağız. Kimsenin öyle fazla yüklenmeden tabana yayarak, yani halka yayarak, öyle birkaç kişi üzerinden değil de halka yayarak inşallah bu sezonu atlatacağız.
Evet. Evet.
İnşallah.
İnşallah başkanım.
Tekrar hayırlı olsun. Kardeşimize de hayırlı olsun. Söyleyeceği bir şey var mı? Düzcespor'a geldin.
Yani ben de çok mutluyum.
Düzcespor heyecanlı.
Çok mutluyum burada olduğum için. Düzcespor'u hak ettiği yere getirmek için ben de elimden gelen her şeyi yapacağım. Arkadaşlarla birlikte inşallah.
İnşallah. Cüneyt abi, siz bu konuda.
Evet. Gurbette yaşayan bir Düzceli olarak Düzce'ye ve Düzce Spor'a hayırlı olsun.
Evet.
Okan Başkanım ve Sayın Bakanım, Belediye Başkanım Faruk Bey Kurban Bayramı'nda bir ricada bulunmuşlardı. Oğuzhan'ı çocukluğumdan beri tanıyoruz. Çok sık görüşmesek de Düzce Spor'a ihtiyacı olduğunu beyan ettik. Amcası Fatih Aydoğan benim çok samimi arkadaşım. Kırmadılar. Sıfır bedelle, sıfır bonservis bedeliyle Düzce'ye geldi. Yalnız Oğuzhan'ın bundan sonraki yükü çok ağır. Hem amcasını hem beni hem Düzce Spor'u mahcup etmemek için elinden geleni yapacak. Hayırlı olsun diyorum Düzce'ye. Hayırlı olsun başkanım.
Teşekkür ederim. Hadi hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun Fatih.
Atalım imza.
İmzaya geçiyoruz.
Allah mahcup etmesin.
Allah mahcup etmesin.
Önce bir fotoğraf verirsene başkanım oradan imzalarken.